Ben hayatım boyunca bu kadar çakal, alçak insanlar görmedim. Kusura bakmayın, söylemek zorundaydım, içimde tutamam. Bilgi istiyorum, hiç kimse de yardımcı olmuyor. Rezalet bir ülke diyebilirim. Dakika bir gol bir, daha yeni başlıyoruz. Ve bakalım. Ha, şöyle bir form veriyorlar. Pasaportla beraber bu formu dolduruyorsunuz. Daha sonra içerideki işlemi hallediyorsunuz. Hallettikten sonra zaten sizlere bir aylık vize veriliyor. Yeni videodan herkese selamlar canlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Artık kuzeyden güneye doğru geçiş sağladık. Kuzey soğukken güney aşırı derecede sıcaklık atmosferi bize bıraktı. Bedensel olarak yorgunum diyebilirim. kırk beş veyahut kırk yedi gündür Vietnam gezisini kendimce elimdeki imkanlarla tamamlamış durumdayım. Aslında Vietnam'ı çok sevdim. Hiç gidesim yok. Ancak üzülerek çıkıyorum. Üzülerek ifadelerimi dile getirebilirim. Müthiş anılar biriktirdim. Ya onca günlere rağmen hemen hemen elliye yakın aileyle tanıştım. Amacım zaten insanlarına, coğrafyasına, kültürüne daha yakın olmak. Bir gün de olsa onlar gibi olmak. Ve bunu çok iyi hissettirdim karşı tarafa. O samimiyetimizi, o doğallığımızı gösterdik. Bu ufak bir konuşma burada açmak istedim. Bilmiyorum, normalde hiç içerik başlatmayacaktım. Sınıra doğru giriş yapıyoruz. Nereye mi gidiyoruz? Tabii Asya'da yeni ülkemiz, beşinci ülkemiz olan Kamboçya'ya gireceğiz hayırlısıyla. Giriş vize paralı. Bir aylık otuz dolar veriyoruz. Form dolduruyor. Daha sonra içeri giriş yapıyoruz. Ben burada konuşma başlattım. Sizler de desteklerinizi esirgemeyin. İzleyin. Varsa iyisiyle kötüsüyle tüm düşüncelerinizi yorum kısmına aktarabilirsiniz. Gel gel. Gel gel. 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 <laughs> Hacı oradan selam verin. Mesele bu. Şimdi tam çıkışa gelmişken de kapıyı sizlere göstermek istiyorum.
Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ancak ben giriş kısmında yine o noktayı sizlere göstereceğim. Tabi her şeyden öncesi ufaktan karnım aç. Bir şeyler atıştırmam lazım. Yemek yemem lazım. Ona göre bir bakayım. Tam da çıkış noktalarında böyle yerler var. Böyle kafeler var, yiyecek içilecek yerler var. Onlara bakıyoruz. Şimdi ben bir şuraya konayım diyeyim, bakayım hele bir yemek var mı yok mu? Geldik buraya konumlandık. Birkaç menü gösterdi. Noodle tarzı bir şeyler getirmesini söyledim. İçine karışık et met, chicken tarzda bir şeyler doldurmasını söyledim. Aşırı derecede sıcak. Bir de ben soğuktan sıcağa geçtikten sonra iki üç günlük sağlık savaşı mücadelesi verdim. Onu da atlattık. Ufaktan öksürük möksürük boğaz ağrısı var ama idare ediyoruz. Ancak ilke göre çok çok iyiyim. Şimdi bu ekmeği alacağım. Şimdi bu ekmeği aldın, bandıracaksın. Bandıracaksın ki on numara olacak. <laughs> Şimdi bu kadın diyor, bu ne diyor kendi kendine. Very good. I am like. Very nice spicy. Good. <laughs> Yes, come on. Ben doydum. Şimdiden doydum. Burada dolu ekmek var. Şimdi dolu ekmek var dediğimde size bir ufak bir his anlatmak istiyorum. Kısadan ise bir hikaye. Bir gün arkadaşımla beraber İstanbul içine gittik. Tabii karnımız çok aç. Çorba içeceğiz. Ancak çorbadan öncesi masada ne vardı? Ekmek vardı. Biz aldık ekmeğin hepsini bitirdik. Adam çorbalara getirmedi. Arkadaşımla beraberdim. İsim vermek istemiyorum. O da izler. Dedi ya kardeşim dedi, siz dedi ekmeğin parasını verin. <laughs> Çorbanın parası kalsın. <laughs> Ben de buradaki tüm ekmekleri bitireceğim. Kadın diyecek kardeşim, şu yemeğin parasını al, ekmeğin parasını ver. Hmm. Sıcacık.
Yemekten sonra böyle bir hamağa geliyorsunuz. Tabii ben kremalı kafe istedim. Ele hoş. <laughs> Vietnamlar kafe kültüründe çok çok iyi. O yüzden kapanışı kafeyle yapıyoruz. Kapıda görüşmek dileğiyle. Buyurun size kapı. Vietnam'dan yavaş yavaş çıkıyoruz. Kamboçya'ya doğru gidiyoruz. Her şeyin hayırlısıyla bir aksilik olmadan yolumuz açık olsun. Sorunsuz ve sıkıntısız bir halde Vietnam'dan çıktık. Şu an tam iki kapının ortasındayız. Kamboçya kapısını görmekteyim. Tırlarla beraber arka tarafında görmüş olduğunuz Vietnam'ın çıkış noktası. Ortalık biraz karışık. Bayağı kalabalık. Biz de diğer kapıya doğru yüzümüzü verdik. Adımlarımızı sürdürüyoruz. Kamboçya'nın tam giriş noktasında şöyle bir form veriyorlar. Pasaportla beraber bu formu dolduruyorsunuz. Daha sonra içerideki işlemi hallediyorsunuz. Hallettikten sonra zaten sizlere bir aylık vize veriliyor. Ben hayatım boyunca bu kadar çakal, alçak insanlar görmedim. Kusura bakmayın, söylemek zorundaydım, içimde tutamam. Vizesi otuz dolar olan bir formu adamlar bana otuz beş dolara veriyor. Durumu izah edince de hiçbiri de kabul etmedi. Yani bilgi istiyorum, hiç kimse de yardımcı olmuyor. Rezalet bir ülke diyebilirim. Dakika bir gol bir, daha yeni başlıyoruz. Ve bakalım. üç beş yerden yardım, destek. Benim de biriktirmiş olduğum parayı dolara çevireceğim. Bakacağım. Mecbur geçeceğiz yani. Bir aylık vizeyi otuz beş dolara veriyorlar. Birçok arkadaşlarım otuz dolara giriş yaptı. O yüzden bakalım. Saatler on yedi kırkı göstermekte. Nem derken, sıcaklık derken bedensel yorgunluğumuzu da katarak her şeyi hallettik diyorum. Çıktık. Kapıdan çıktık. Kamboçya'ya giriş yaptık. Hemen gözünüzle görmüş olduğunuz Kamboçya. Artık Kamboçya topraklarına merhaba dedik. Ve ben hat meselesini halledim dedim. Cebimde ufak miktar para kaldı ve bunları dolara çevirdim.
Ve bunları dolara çevirirken çok avantajlı bir durumla karşı karşıya geldim. Normalde otuz beş dolar bir milyona aşkın Vietnam dongu yaparken ben sekiz yüz bin Vietnam dongu vererek, yani yedi yüz elli bine elli bin sadece ekleyerek otuz beş <laughs> dolar aldım. Bunu nasıl aldım ben de hiç bilmiyorum. Ancak bu da benim nasibimmiş diyorum. Ve kapı noktasından içeri kısma giriş yaptığımızda hat meselesini çözelim dedim. Ve bu etapta cebimde fazla para kalmayınca bir miktar kaldı. O da yemek param. Onu ilerleyen süreçlerde halledeceğim. Telefoncuyla biraz konuşma yaptık, goy goy yaptık. Ancak paramın yetmediğini söyledim. Sim kartını geri verince kabul etmedi. Dedi benden sana hediye olsun. İki haftalık bir hat aldık. İnternet içinde olmak şartıyla. Ve Kamboçya'ya böyle merhaba dedik. Ve Kamboçya bizi böyle karşıladı. Yorulduk yorulmadık değil, başımız ağrıdı, ağrımadı değil. iki üç kere form dolduruyorsunuz. Form doldurduktan sonra e, tabi otuz beş dolarınızı veriyorsunuz. Kontrollerden geçiyorsunuz. Kontrollerden sonra artık Kamboçya size ne diyor? Merhaba diyor. Ve biz akşam ettik. En güzel yürüyüş akşam saatlerinde mevcut. Çünkü gün ortasında burada yürümeyi düşünemiyorum bile. Ancak Kamboçya'ya giriş yaptığınız her alanda oteller ve gazinolar mevcut. Vietnam'da bu durum olmadığı için hem oranın halkı hem de buranın halkı gelip oyun oynuyorlar. It's my friend.
This is my. Are you from Indonesia?
You from Indonesia? Nice to meet you, brother.
Sir, where from?
I am from Turkey.
Oh, Turkey.
Yes, what's your name?
Ah, Rino.
Rino, I am Kadir.
Hadis.
I am Walk Walko.
Oh, nice to meet you, sir.
Me too, brother.
What's your YouTube?
Uh, name's channel Kadir Gezmis. Subscribe me.
Maybe I should try to
Yes, support me. I am and uh, share it videos YouTube channel.
YouTube, okay?
Yes.
When, when is your when?
<laughs> Abone ettiriyoruz şimdi. Belli ki gecemiz yollarda sürecek. İlk günü böyle tamamlamış bulunmaktayız. Herkese şimdilik iyi geceler.
Herkese günaydınlar canlar. Kamboçya'da üçüncü güne merhaba diyoruz. Ben bu ülkede maceralarımı akşama doğru ve gece saatlerinde sürdürüyorum. Çünkü Kamboçya'da öyle bir sıcaklık var ki adım atılamıyor. Nem ve sıcaklıkla beraber bizim bedenimizi mayıştırıyor ve hareketsiz hale getiriyor. Ancak ben bunu bugün başarmak istiyorum. Sınır noktasından Siem Reap bölgesine dört yüz elli kilometre yolum varken ben onu yüz kırk kilometreye kadar düşürdüm. Şu an tırların ve araçların geçtiği noktadayım. Bu etaptan Siem Reap'a doğru geçiş yapacağım. Daha sonra orada ne olacak hiç bilmiyorum. Akışına bırakacağım. Çadır kurmuyorum. Arada sırada kuruyorum. Çok sıcak olduğu için çantayı kuruyorum. İstediğim alanda uyuyabiliyorum rahat bir şekilde. Dün böyle bir alanda uyudum. Sessiz sakindi, kimse de yoktu. Güneşten önce uyandım tabii. Çantaları hemen karşıya istifledim. Hazır kıtadayım. İlerleyen dakikalarda çıkacağız. Kalan yüz elli kilometrelik yolu beraber tamamlayacağız. Oradan gereken bilgileri sizlere aktaracağım. Ne sürprizler bizi bekliyor hep beraber göreceğiz. Yeni ülke aşırı sıcak. <laughs> Geç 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 geç. Gel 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 gel. Motor macerasından sonra artık son araç alıyor. Kendisi Siem Reap'a kadar gidecek. Ben de kendilerine eşlik edeceğim. Kendilerine ne diyoruz? Akon diyoruz. Akon diyoruz. <laughs>
កងឯងចេះយ៉ាងចេះទេថៃទៅចេះបកប្រែបានអង់គ្លេសជាប់
Ha böyle gidiyoruz, yolumuz açık olsun. Yanımdaki teyze utandı. Saatler on üç otuz beşi göstermekte. Kavurucu sıcaklığın ardından başarılı geçen otostop macerası yaşadık. Hemen arkamda görmüş olduğunuz terapi gibi insanların gölgelendiği, dinlendiği bir park alanı ve göl alanı. Burada benim çok yakın bir dostum var, abim var. Biz yıllardır Görüşememiştik. Ancak burada olduğunun haberini aldım. Ve şimdi yanına gideceğim. Yaklaşık bir iki dakikalık yol mesafem var yok. Özlemle, hasretle biriktirdiğimiz birçok anılarımız var. Ve çantayı sırtlayacağız. Kendisinin yanına geçeceğiz. Hava çok sıcak olduğu için muhtemelen bir balkonda ya da gölgelik alanda otururuz. İsim sürpriz. Varınca sizlere belirteceğim. Şimdilik görüşürüz. Orada gelişmeleri sizlere aktaracağım. Abinin kaldığı yerde kapılar kilitli. Kendisine haber verdim. Şimdi inecek, kapıyı açacak. Bakalım. Bekliyoruz. <laughs> Çok gülmek istemiyorum. Etraf sessiz sakin. O yüzden kendimizi belli etmenin bir anlamı yok. Evet, sizleri Fidel abimle tanıştırmak istiyorum. Abi.
Merhaba Can'cığım, iyi misin?
Sağ olasın abi, sen nasılsın? Ne var ne yok, durumlar nasıl?
Sağ olasın, hoş geldin. Her şey yolunda.
Seni Kamboçya'da görmek harika.
Hadi şey gidelim.
Hadi girelim. Hoppala. Abi mekana nasıl? Mekanın harikulade.
Güzel mi? Keyifli. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gel.
Fidel abiyle ebedi dostluğumuz var. Benim can yoldaşım, sırdaşım, arkadaşım. Biz yıllardır görüşememiştik. Ancak Kamboçya'da olduğu haberini aldım. Beraber kontakta kaldık. Dedik daha birbirimizi bulamayız. Ayaküstü misafirlik görevimi yapacağım. O da misafirperverlik görevini yapacak. <laughs> Akşam surlarına geçiş yapıyoruz. Güneşi uğurladık ve toparlandık. Duş falan derken kendimizi nerede bulduk? Bir dere kenarında bulduk. Fidel abiyle Fatih abinin sık sık uğradığı bir yer. Kendileri burayı bir yaşam haline getirmişler. Bana da ortak düştü. Bir kafemizi içtik. Birazdan çıkacağız. E, tabii ben burada kapanış yapmak istiyorum. Bu iki güzel insanla burada denk geldik. Başka yerde denk gelemezdik. Bilmiyorum. Dünya küçük ancak rotasyonlarımız çok çok farklı. Normalde şehir işlerine giremiyorum, girmiyorum. İşim değil. Ancak bu güzel insan için değer. Fatih abi, Fidel abi neler düşünüyorsunuz? Son olarak bir ufak düşüncenizi alabilir miyim? İlk Fatih abi senden başlayalım. Sonra Fidel abiyle kapanış yapalım.
Ya Siem Reap'te seninle karşılaşmış olmak çok güzel.
Evet.
Hem senin bugüne kadarki gezi deneyimlerin hem de burada yaşayacağımız şeylerle alakalı güzel bir zaman dilimi geçireceğiz. Hoş geldin diyoruz tekrar sana.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ediyorum.
Serseri merhaba.
<laughs> Serçe abi.
Serseri merhaba.
Evet Fidel abi.
Sanırım üç yıl oldu mu?
Aynen öyle.
Değil mi? üç yıl önce Yüksekova'da karşılaştık. Şimdi de buradayız. Keyifli bir yer burası. Güzel.
Çok müthiş, çok müthiş insanlar.
Bekleriz.
Kendileri geziyorlar. Hayat pahasına güzelleştiriyorlar hayatlarını. E ben de gelip ortak oldum. E birkaç gün öyle bir vakit ayıracağız. Büyük anılar biriktireceğiz. Daha sonra rotasyonlara devam edeceğiz. Burada gezilecek bir kısım yerler var. Ancak çok pahalı. Hayat meşakkatli ve çok pahalı olduğu için e, fazla bir yere gideceğimi düşünmüyorum. Ya yol rotasına göre yolu takip edeceğiz. E, buradan belirttiklerim, aktardıklarım bu olacak. Ve bu içeriği de büyük bir anı olarak saklayacağım. E, YouTube kanalımda paylaşacağım. Zaten abilerimiz de izleyecekler. Evet, biz kapanışı yapalım. O zaman halkı selam ve sevgiyle uğurlayalım.
Dünya boştur lan.
<laughs> Sağlıcakla kalın, desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi, yorum katmayı unutmayın. Herkese sevgiler, selamlar.